Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Asalı dizisinin başrol oyuncuları Alpin Avruz ve Ayça yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım diziye dair her şey kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Alpin Avruz ve Turan çift olarak da sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik senden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.